Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Teddy'ye doğru yol aldık. Bir not defteri var, kokulu not defteri. Onu ona alacağım. Arkadaşım söyledi, varmış orada. O yüzden gideceğim, alacağım. Size de bunu çekeceğim. Ve şu an Teddy'nin yolları gözükmeye başlıyor. İşte güneşten dolayı Teddy'yi göstertebiliyor muyum bilmiyorum. Şimdi hemen yaya geçidinden geçiyoruz. Teddy'nin oraya doğru arkadaşlar yürüyoruz. Hemen yine bir yaya geçidi bizi karşılıyor. Sonunda bir gölgeye geçtim arkadaşlar. Teddy'yi göstereceğim inşallah. Hı, Teddy. Bildiğimiz arkadaşlar Teddy'ye doğru ilerliyorum. Evet. Arkadaşlar Teddy'de, e, Teddy'ye ben hiç gitmedim. Şöyle yeni gidiyorum ve içini merak ediyorum. Ama bildiğimiz Teddy arkadaşlar yani market. Şimdi girdik, girişimizi yaptık. Şöyle bakınıyoruz. Her şey var. Var bulunmakta. Gerçekten oyuncağa kadar. Hadi bakalım, bakayım. Bulunca size göstereceğim. Evet arkadaşlar, buldum ve koklayacağım, bakacağım. Beğendim ve bakalım. Heyecanlıyım. Eve gidince devamını atacağım yani göstereceğim. Arkadaşlar aldık çıktım ve devamını size evde atacağım arkadaşlar. Çok güzel ya. Arkadaşlar e, şimdi e, eve gideceğim birazdan. Size part ikiyi atacağım. Part ikiyi izlemeyi unutmayın. Çok güzel. İki tane aldım. İkisi de çok güzel arkadaşlar. Bayağı beğendim ben ikisini de.